Selamlar, ben Zeynoş P K X D kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün eee, kanalımın ilk videosunu çekiyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım açıkçası çünkü kanalımda yani e, P K X D'ye de aslında yeni başladım sayılır. E, ama sizlere video çekmeyi çok seviyorum. Yani ilk başlamama, ilk defa başlamama rağmen konuşamadım. Ama olsun. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz Limon? Ben seninle küsüm. Sen benimle konuşma Zeynep. Allah Allah, tamam gelme. Gelme peşimden küsün. Neyse arkadaşlar. <laughs> Eee, bu videoda bu arada Limon ilk defa konuşuyor. Artık konuşmayacak. Çünkü kendisi öyle istedi. Artık beni konuşturma dedi. Neyse, e, bugün sizlere binek sadık dost yapmayı da öğreteceğim aslında. Şuradan Limon'un e, doğum gününü kutlamayı unutmayın. Doğum günü yirmi beş Mayıs'ta. Böyle bir tane bakımlı köpeğim var. Onu e, takas yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum. Şuradan bir dakika antrenmanla gidelim arkadaşlar. Geliştirelim. Ben artık sadık dost takas e, işlemini yapabileceğim. Şimdi şunu da şey yapalım. Hı. Evet arkadaşlar. Bir dakika reklam çıktı. Biz bunu hemen yapıp gelelim arkadaşlar.
Many slices of cucumber I can cut.
Arkadaşlar bu arada sizde de böyle şeyler oluyor mu bilmiyorum ama ben çok çabuk yaşanıyor. Neyse haydi gelin. Bugün çok karışık bir video olacak. Pet takas yapmayı deneyeceğiz. Şimdi burada bir tane böyle Jisoo diye bir kız var. Tam deneyecektik takası. Gitti. Burada bir tane daha kız var. Hemen şey yapalım şuradan. Bir dakika şunu şöyle şuraya çekelim. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Bu arada arkadaşlar e, beni ekleyebilirsiniz. Hemen hesabımı da göstereyim sizlere bir dakika. E, Zeynoş P K X'e iki yüz elli yedi hashtag, bir kişi tek beğenmiş beni ama olsun. Önemli olan bence video çekmek arkadaşlar. Neyse bugün sizlere kısaca nasıl binek hayvanımı yapıyorum onlardan bahsedecektim ama e, şu tom petlerine sahip olanlar varsa bana bunlardan bir tane bile olsa verin lütfen. Çok sevinirim. Bu arada arkadan sizi rahatsız edecek sesler geliyorsa özür dileriz. Bu arada limon binekle şöyle uçabiliyorum. Çok güzel. En güzel özelliği bu. Şu motoru isteyen bir tek ben miyim bilmiyorum ama çok iyi değil mi? Neyse kiralayalım hemen.
İnternette gezerken gereksiz reklamlardan nasıl ücretsiz bir şekilde kurtulabilirsiniz bunu göstereceğim.
Sen de gereksiz bir reklamsın mesela şu an.
Uygulamanın ismi Opera, bütün platformlarda kullanabilirsiniz.
Biz reklamı atlatıp gelelim. Evet arkadaşlar biz motoru kiralayıp geldik bu şekilde. Yani açıkçası bence çok iyi ama ben bu motoru satın almak isterdim ama gerçek parayla satın alındığı için o iş bir tık imkansıza dönüşebiliyor. Arkama, aa, Azrail diye biri var. Azrail. Bu arada şu kulüplere nereden giriliyor bilmiyorum. Yemin ederim gir, giremiyorum. Aa, pet takas isteğimizi kabul etti.
Ee, reddetti. Niye reddetti ki? Şimdi arkadaşlar aslında bugün e, böyle karma karışık bir video oluyor. İlk videom olduğu için ama ben ilk videomu böyle sizlere atmak istedim. İlk videom yani sonuçta sizlerle paylaşmayayım da ne yapayım. Bu arada arkadaşlar P K X'de beni görürseniz mutlaka yanıma gelin. Sizlerle video çekmekten çok memnun kalırım. Burada e, Özgür'ün Özgün'ün şeyi var. Hatta gelin Özgü, e, Özgü'ye, Özgü ablaya istek yollayalım. Bakalım kabul edecek mi? Ayarlara giriyoruz. Buradan değil de herhalde, bilmiyorum. Arkadaşlara giriyoruz. Heh. Şimdi arkadaş isteklerine cevap bekliyor. Bu ne ya? Bu kuzenim oynamıştır muhtemelen diye düşünüyorum. Arıyorum. Hashtag'i sıfır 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 Özgü. Arkadaş bulunamadı mı? Hashtag'i mi koymayı unuttuk acaba? Arkadaşlar bir de biz hash, hashtag koymayı deneyelim de. Hashtag yok ki bende. Aa, bura küçük olacak muhtemelen. Bilmiyorum bu arada. İnşallah bulabilirim hesabı. Arkadaş bulunamadı diyor. Şimdi e, yani nasıl yapacağım bilmiyorum şu işi. Aa, süresi doldu herhalde. Bilmiyorum. Süresi dolmuştur muhtemelen. Şimdi arkadaşlar bu arada arkadan sesler, sık sesler gelirse bunun için çok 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 Aa, telefon gitti. Video çekerken bu bir şey başıma geliyor. Telefonum düşüyor mutlaka. Evet arkadaşlar, bunu ben çok yaşıyorum. Şimdi birine pet takas isteği yollayacağız. Bakalım o kişi pet takas isteğini kabul edecek mi? Cami diye biri var şurada. Jose diye biri var. Bu kabul ediyor. Belki takas isteğimizi kabul eder diyerekten yolluyoruz. Bu arada tek kombin bu değil. Şuradan. Aa, kabul etti. Bakımlı köpeğe ne verirsin ki? Merhaba diyelim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyelim. Çünkü kanalım için bir video çekiyoruz. Bugün. Bir dakika, yok ki burada. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyelim. Bu arada kardeşim yanımda, bebek daha. Yani o biraz ses ne alaka? Sadece söylemek istedim ben. Tamam. Çok gıcıksın. <laughs> Ama yine de takas yapacağız. Bakalım bakalım ne vereceksin bakımlı köpeğe. Ev hayvanların neler? Bir dakika.
Hemen şuna bakalım. E bay bay. Çok yaşayın. Çok yaşayayım. Özür dilerim. E, burada ev yani yok ki aradığım bir şey. Arkadaşlar biz bu kıza sanırım takası reddedeceğiz. Bana hiç pet koymadı şu an. Soru iş ne alaka bilmiyorum. Biz sanırım <laughs> bu, bu kıza takas yapamayacağız diye düşünüyorum. Ben düşünüyorum öyle. Çünkü bu kıza bu sadık dosta zaten sahibim. Ben de başka sadık dost yok ki. Hepsi zaten bakın <laughs> Sultan Papağanı. Onları da takas yapacağım için saklıyorum. Niye? Bence onda vardı. Yoktu o sadık dost ama varmış gibi davranıyor. Bir de arkadaşlar sizle birlikte ne yapalım? Bu arada çekeyim bu değil. Ben sıkıldım zaten bu avatardan. Biraz bunu kullansak bence hiç fena olmaz. Neyse arkadaşlar şimdi gidelim. Ee, takas yerinden takas yapalım. Bakalım orada kim benimle takas yapacak. Bu arada adminle video çekmeyi çok istiyorum. Özgür sürekli çekiyor. Ama şöyle. Zaten adminle video çekemem çünkü o Türk değilmiş. Ee, neydi ya? Tam hatırlamıyorum ki ne olduğunu. Bu arada bebek kardeşim biraz huysuzlanabilir videoda. Onun için özür dilerim. Aa, ben aynı avatarı seçmiş miydim? Tabii gözlüklerimiz yok. Benim gözlüğüm de var. Ben gözlüğümü takıp geleyim. Şimdi arkadaşlar buradan avatarıma tıklıyorum. Çok bir şey yok. Çünkü ben satın almadım şu an P K X D'yi. Yalan söylemeyeceğim. Şöyle gözlüklere gidelim. Heh, tamam. Kaydedelim bence çok tatlı oldu böyle. Ben gözlük daha çok beğeniyorum. Like diye biri var. Tekrar istek yollayalım. Bakımlı kediye ne verirsin? Binek sadık dost diyelim diyelim. Bir dakika mesela. Bugün bugün bir dakika. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyelim ve binek sadık dost veriyor, tavuk veriyor. Bence tavuğa bu kabul edilebilir bir şey değil ama ben bu iki bin on dokuz petini sana veriyorum. Bu arada ilk takasımızı gerçekleştirdik. O bir dakika. İlk takasımızı gerçekleştirdik şu an. Yani ilk takasımızdan böyle binek bir sadık dost elde ettik. Güzel bence ya.
Şimdi şuna bir dakika. Şuna tıklamayacağız ya. Şöyle kalp atalım. Arkadaşlar <laughs> bu arada aa, sadık dost takas isteği geldi. Bineğe ne verirsin? Şimdi bu köpek. Şimdi bunu sadık dost takas edeceğiz. Bakalım kim buna ne verecek. Hemen buradan yazalım ama binek sadık dost istiyorum diye. Bir dakika, ben niye yazamıyorum? Binek sadık dost istiyorum dedim. Çünkü ben binek sadık dost istiyorum. Anladınız mı? Benim aklım fikrim binek sadık dostlarla. Yani gerçekten kimse... Ya bu ne? Ben hayatta vermem. Bu binek bir sadık dost. Hayır, hayatta vermem sana bu sadık dostu. Ayrıca benimki uçabiliyor. <laughs> Seninki uçamıyor gibi. Bu arada bunların e, size bu videoda nasıl sadık dost takas edeceğinizi anlatayım. Belki yapabilirsiniz. Yapamayanlar için anlatayım diyelim. E, birine sadık dost takas isteği geldi. Şurada bir tane kız var. Buna sadık dost Miroş diye biri. Buraya ekleyebilirsiniz bunları. Bilmiyorum. Eklemek ister misiniz? Ama <laughs> eklemek isteyeceğinizi düşünmüyorum. Çünkü tanımadığınız bir kişiyi niye ekleyesiniz? Bunu ekleyelim ee, bence. Bilmiyorum. Belki hangi sadık dost istiyorsun? Binek sadık dost istiyorum diyelim. Oscar'ı veriyor. Oha, çok tatlı değil mi? Bir dakika. Şu an düştüm bunun güzelliğine. Çünkü çok tatlı bir hayvan. Ve ben e, ne diyeceğimi bilmiyorum. Tam onaylayalım. Ben zaten bu hayvanı beğendim. Güzel bence bir hayvan. Pet. Güzel bir pet. Sadece onu söyleyebilirim. Şu anlık bence artık pet takasımız bu kadar yeterli gelmez. Kızın avatarı da tatlıymış bu arada. Aa, hemen tavuğu yanına aldı. Oturuyor. Gelin sizlerle nasıl şey yapacağız ya? Bana yoğun diye bir, bir şey var şurada. Takip edilenlere bakalım. Gönderi atmışlar. Beğenelim. Pembe diye bir ayıcı var. Bunu ben ona vermiştim. Aslında P K X'de sadece bir tane e, hayvan almıştım. O da şu kızın yanındaki pembe ayıcık var ya. Şu ayıcık. Ondan satın almıştım ama onu biriyle takas yaptım. Adı da pembeydi. Çocuk tekrardan pembe yapmış. Poyraz diye biri var. Takas isteği yollayacağım mı yollayamıyorum.
Elim çarptı. Ne oldu orada? Anlamadım ama. Bu tatlı hayvanı sana veriyorum ve binek sadık dost istiyorum. Oha. Poyraz Pro otuz dört diye bir tane hayvanı var ama zaten adları sinirleniyor verdiğimizde. <gasps> Çok tatlı. Çok tatlı. Çok tatlı. Haydi gelin çarkımızı da çevirelim bu arada. Çarktan e, şu ana kadar yüz elmas çıkan hiç kimseyi görmedim. İnşallah ondan da çıkar. Yani şu, sürekli şu balondan gelmesin, klasik balondan. Vallahi yemin ederim bağıracağım. Yemin ederim bağıracağım. Çünkü sürekli şu hayvandan geliyor ve bu benim çok moralimi bozuyor ve çok sıkıcı gelmeye başladı artık bu durum. Çünkü sürekli istemediğim petler geliyor ve ben bu durumdan hiç hoşlanmıyorum arkadaşlar. <coughs> Kardeşim de videoyu dahil. Bak şimdi. Ablacığım şimdi birine takas isteği yolla bakalım. Elini tuttum şu an, şu kıza takas isteği yolladı. Bu arada bebek yani bir yaşında. Henüz bilmiyor böyle şeyleri. <laughs> Oh, öptüm. Şimdi arkadaşlar videoyu çok... Aa, bana takas isteği yolladı. Ben de ona yollamıştım. Bunu bu veriyor. İnşallah verirsin. Bugün doğum günüm. Çünkü bugün doğum günüm değil. Ama ben... Kardeşim bende yok ki koymuyorum. Bende yok. Bende yok. Yani gerçekten insanlarda olmayan petler yüzünden takası reddetmeniz bence bir tık saçma. Çünkü o insanda o pet olmayabiliyor. Ve bu onu üzebiliyor. Hani belki istediği bir pettir diyerekten. <sighs> Öyle söyleyeyim size. Şimdi bilmiyorum ne yapacağımı. Çok sıkıcı her şey. Çünkü kimse bana takas yapmıyor. Yapanlar da insanları umutlandırıp umutlandırıp bırakıyor. Lütfen. Aa bak benim hayvanım pembe işte. Pembe değil mi o? Bir dakika. Bakalım, evet pembe. Bulduk. O benim hayvanım. Ver onu bana. Ver ona. Burada burada iki bin on dokuz petleri var. Bunu almayı deneyeceğim. Param yetmeyecek kesin. Yetti valla. Tüm sadık dostlar için ideal. Tüm sadık e, dostlar için ideal yer. O zaman haydi gelin biz ne yapalım sizlerle? Evimize gidelim. Bir dakika. Şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Evimize gidelim. Sizlerle e, hayvanımıza aldığımız şeyi deneyelim bence. Çünkü bence güzel olacak.
Kardeşim ise kamera arkasından kanala abone olmanızı teklif ediyor. Bu arada sizde de böyle reklamlar çıkıyor mu ya? Ben de çok çıkıyor böyle reklamlar. Oyunlardan dolayı diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Hiçbir yere tıklamadım bu arada. Benim bir taktiğim var. Bu arada arkadaki ben değilim. Kilit ekrandaki. Telefon benim ama arkadaki kardeşim. Kız kardeşim. Ee, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? <laughs> Bir dakika. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben videoyu burada bitirmeye karar verdim. Çünkü video şu an on beş dakikadır devam ediyor. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım kanalımı beğenmişsinizdir ve umuyorum ki sizlerle çok iyi anlaşacağız. Ben bunu tahmin ediyorum şimdiden. Yani umarım yüksek abone elde edebilirim. Ee, önceki kanalım seksen iki abonelikti kanalım. Ama o P K X D değil de Toca Life videoları çekiyordum. Onda seksen iki abonem vardı. Neyse arkadaşlar, konumuz bu değil. Konumuz abonemin yükselmesi. Evet arkadaşlar, bir sonraki Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben burada videoyu bitirme kararı aldım. Çünkü on beş dakikadır bir video çekiyoruz. Arkadan gelen sesler için özür dilerim. Evet arkadaşlar, bu arada bunları toplamak çok zor. Sürekli kaçıyorlar. Ama ben şu an on beş tane toplayabildim. Çünkü genellikle normal takılıyorum. Takas falan yapıyorum. Mesela buna takas isteği yolluyorum, atıyorum. Mesela gidiyorum, o kabul etmiyorsa başka birine yolluyorum. O da kabul etmedi diyelim. Burada böyle şeyler çok şey artık P K X D'de çok görüyorum. Böyle kişiler çok var P K X D'de. Anlamları da yok. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.